Sana yalan söylüyor, hiçbir şey olmadığını söylüyor ve aldattığı kişi o. 60 yaşında Shania Twain, hayranlarının 10 yıllarca duymayı beklediği sözleri nihayet söyledi. Yıllarca fısıltılar onu her yerde takip etti. İnsanlar çocukluğundaki karanlık sırları hakkında konuştular. Gizemli sağlık sorunları hakkında meraklandılar. Kocasının şok edici ihaneti hakkında dedikodu yaptılar. Ama Shaniah sessiz kaldı. Kameralara gülümsedi ve şarkı söylemeye devam etti. Şimdi her şey değişti. Yakın zamanda verdiği bir röportajda herkesin şüphelendiği ama kimsenin sormaya cesaret edemediği şeyi doğruladı. Geçmişiyle ilgili gerçek herkesin hayal ettiğinden daha rahatsız edici. Shania Twain, 28 Ağustos 1965'te Windsor, Ontario'da doğdu. Doğum adı Ellen Regina Edwards'tı. Henüz 2 yaşındayken anne babası ayrıldı. Annesi Sharon, Shaniah'ı ve kız kardeşlerini tek başına büyüttü, ta ki Ojibwa kabilesinden Jerry Twain ile evlenene kadar. Jerry Twain kızları evlat edindi ve Shaniah'a kendi soyadını verdi. Hepsi Timmins adında küçük bir maden kasabasına taşındılar. Oradaki hayat zordu. Ev küçük, soğuktu ve çoğu zaman elektrik yoktu. Bazen yiyecekleri bile yetmiyordu. Shania daha sonra ailenin ödenmemiş faturalardan kurtulmak için sık sık, bazen yılda 3 kez taşındığını söyledi. 1968'de Shania henüz 3 yaşındayken evde şarkılar söylüyordu. Annesi sesini fark etti ve onu küçük yetenek yarışmalarına katılmaya teşvik etti. Fakir olmalarına rağmen Sharon onu şarkı söyleyebilmesi için yüzlerce kilometre yol kat ederdi. Shania 4 yaşına geldiğinde oyuncak bir gitarla basit şarkılar çalabiliyordu. Kışlar dondurucu soğuktu, bazen -30 dereceye kadar düşüyordu. Avladıkları geyik eti, tuttukları balık ve ekmek hardaldan yaptıkları yemeklerle hayatta kalıyorlardı. 1970 yılında 5 yaşındayken ilk yetenek yarışması ödülünü bir kurdele ve 5 dolar kazandı. Aynı yıl ailenin para sorunları daha da kötüleşti. Üvey babası Jerry'nin korkunç bir öfkesi vardı. Sharon'ı bazen çocukların önünde bile dövüyordu. 1971 yılında henüz 6 yaşındayken Shania yerel bir radyo istasyonunda performans sergiledi. Diğer çocuklar dışarıda oynarken o geceleri barlarda şarkı söylüyor, ailesinin para kazanmasına yardımcı olmaya çalışıyordu. Bazen bütün gece prova yapıyor, sabahları ise evi ısıtmak için odun kesiyordu. 1973'te 8 yaşındayken gece yarısından sonra barlarda şarkı söylüyordu. Bu tehlikeliydi. Seyircilerden bazı erkekler sarhoştu ve hatta ona dokunmaya çalıştılar. Bir keresinde bir adam onu yakaladı. Büyüyen vücudunu gizlemek için dar sütyenler giymeye başladı. Korkutucu olmasına rağmen performans sergilemeye devam etti. Her gösteri için 20 dolar kazanıyordu. Bu da yiyecek ve faturalar için yardımcı oluyordu. 1975 yılına gelindiğinde 100'ün üzerinde bar gösterisi yapmıştı. O yıl henüz 10 yaşındaydı ve şarkı yazmaya başlamıştı. Evdeki acı ve korkudan kaçmak için şarkı yazıyordu. Yazdığı şarkılardan biri "Anne, oynamaya gelmez misin" adını taşıyordu. Annesinin depresyonu hakkındaydı. Sharon bazen günlerce yatakta kalıyordu ve Shania tüm aileye bakmak zorunda kalıyordu.
1975'te korkunç bir şey oldu. Jerry, Sharon'ı o kadar kötü dövdü ki kafasını tuvalete soktu. Shaniah annesinin öldüğünü sandı. Jerry'e sandalyeyle vurdu ve Jerry de yüzüne yumruk attı. O zamanlar sadece 10 yaşındaydı. Aynı yıl Jerry ona uygunsuz şekillerde dokunmaya başladı. Kendini korumak için birden fazla sütyen giymeye başladı. Ortadan kaybolmayı umuyordu. Polis eve birçok kez geldi ama hiçbir şey değişmedi. Hatta bir keresinde bir kadın sığınağına kaçtılar ama geri döndüler. Shaniah 1978'de 13 yaşına geldiğinde düzenli olarak yerel etkinliklerde sahne alıyordu. Radyoda şarkı söylüyor ve küçük televizyon programlarında yer alıyordu. Ama evdeki acı hiç dinmedi. Sık sık okula aç gidiyordu ve bunu kimseye söylemeye utanıyordu. Annesi, güvenliğini riske atmak anlamına gelse bile onu ünlü genç country yıldızı Tanya Tucker gibi olmaya zorluyordu. Kasım 1987'de her şey değişti. Shaniah 22 yaşındayken annesi ve Jerry bir kereste kamyonuyla kafa kafaya çarpışmada hayatlarını kaybetti. Kapuscinski yakınlarındaki bir şantiyeye gidiyorlardı. Shaniah, kız kardeşinden gelen telefonla şok oldu ve kalbi kırıldı. Hayallerini geride bırakıp üç küçük kardeşi Carrie Ann, Mark ve Daryl'e bakmak zorunda kaldı. Onları büyütmek için her şeyden vazgeçti. 1988'de Huntsville'deki Deerhurst adlı bir tatil köyünde şarkıcılık işi buldu. Büyük gösterilerin yapıldığı şık bir yerdi ve her gece yüzlerce insanın önünde performans sergiliyordu. 1988'den 1993'e kadar 5 yıl boyunca orada çalıştı. Bu, şarkıcı olarak ilk gerçek işiydi. Kardeşlerine tam zamanlı annelik yaparken aynı zamanda şarkı söyledi, dans etti ve oyunculuk yaptı. Onları beslemek, giydirmek ve okula göndermek için müzik hayallerini erteledi. 1989'da 23 yaşındayken sonunda Nashville'e taşındı. Üvey babasının soyadını kullanarak Shania Twain adını kullanmaya başladı. Mercury Records'la anlaştı ancak demo kayıtları ilk başta reddedildi. Nashville'deki dinleyiciler country müziğini rock'la karıştırmasını beğenmediler. Şan derslerinin parasını ödemek için ev temizliği yaptı ve bazen kalacak yeri bile yoktu. Yine de denemeye devam etti. 1991'de Norro Wilson adında bir yapımcı onu fark etti ve ilk albüm anlaşmasını yapmasına yardımcı oldu. Ancak 1993'te çıkan ilk albümü başarılı olamadı. Albüm sadece 100 bin kopya sattı. Her satıştan sadece 1 dolar kazandı. Şarkılar üzerinde hiçbir kontrolü yoktu. Sadece bir parçayı kendisi yazmıştı. Bu onun tarzı değildi. Eleştirmenler sesini beğendi. Ancak albüm onun gerçek kimliğini yansıtmıyordu. Aynı yıl 1993'te her şey tekrar değişti. Robert John Mutt Lange adında ünlü bir rock yapımcısı müziğini duydu ve onu aradı. Def Leppard ve AC/DC ile çalışmıştı. Sesine inanıyordu. Birlikte çalışmaya başladılar ve kısa sürede birbirlerine aşık oldular. Tanıştıktan sadece 6 ay sonra o yılın Aralık ayında evlendiler.
Birlikte onun çığır açan albümünü yarattılar. Shania Twain, hayatını tamamen değiştiren bir albüm çıkardığında 28 yaşındaydı. 7 Şubat 1995'te çıkan The Woman in Me albümü, country müzik dünyasını şok etti. Nashville'in alışık olduğu hiçbir şeye benzemiyordu. Pop bir havası vardı ve geleneksel hayranlar buna hazır değildi ama işe yaradı. Albüm ABD'de 12 milyondan fazla sattı ve 1997'de Elmas Plak Ödülüne layık görüldü. Whose Bed Have Your Boots Been Under gibi şarkılar country listelerinde hızla yükselirken, Any Man of Mine de pop listelerinde ilk büyük hitleri oldu. Kimsenin bilmediği şey ise Shania tüm bu şarkıları kaydederken Lyme hastalığının belirtilerini göstermeye başlamış olmasıydı. Sesi giderek zayıflıyordu. Ne olduğunu bilmiyordu ama devam etti. Yazdığı şarkı sözleri güç ve bağımsızlık hakkındaydı. Sadece country şarkıları söylemiyordu. Nashville'in eski kurallarına karşı çıkan bir şey inşa ediyordu. 1996 yılına gelindiğinde albüm dünya çapında 20 milyon kopya satarak country müziğinin sesini sonsuza dek değiştirdi. Henüz 29 yaşındayken 1994 ve 1995 yıllarında aynı albüm üzerinde çalışırken Shania sadece şarkı söylemekle kalmıyor, aynı zamanda perde arkasında da mücadele ediyordu. Çoğu insan bir kadının özellikle de country müzikte bir albümün yapımına yardımcı olmaması gerektiğini düşünüyordu. Ancak o söz sahibi olmak için savaştı. Büyürken yoksulluk ve istismar yaşamıştı ve kimsenin onu tekrar susturmasına izin vermeyecekti. 2022'deki belgeseli Not Just a Girl'de bazı şarkı sözlerinin acı dolu anılardan nasıl ilham aldığını, örneğin If You're Not In It For Love şarkısındaki bazı satırları kadınlara nasıl davranıldığına karşı sesini yükseltmek için nasıl yeniden yazdığını anlattı. 1993'te düşük yapma tehlikesi atlatmıştı ve şimdi de müziğiyle yeni anneliği dengelemeye çalışıyordu. Tüm bunlara rağmen geri adım atmadı. Adının ortak yapımcı olarak listelenmesini sağladı. O dönemde çok az kadının sahip olduğu bir şeydi bu. Mücadelesi stüdyoda kadınlara bakış açısını değiştirdi. Aynı yılın ilerleyen aylarında Shania, Kuzey Amerika'da ilk büyük turnesine çıktı. 1995'ten 1996'ya kadar 150'den fazla şehirde sahne aldı ve gösterilerden 10 milyon dolardan fazla kazandı. Bazen Brooks ve Dunn'ın ön grubu olarak sahne aldı ancak kısa süre sonra ana sanatçı oldu. Ağustos 1995'te Toronto'daki Skydome'da 20 bin hayranın önünde performans sergiledi. Karnını gösteren kıyafetler giydi ve rock tarzı sahnelerde dans etti. Bu durum bazı kişilerin şikayet etmesine neden oldu ancak country müziğinin dışında daha fazla hayranla bağlantı kurmasına yardımcı oldu. Temmuz 1996'da Saskatoon'daki bir gösteri sırasında sahnedeki bir arıza neredeyse düşmesine neden oldu. Ancak bunu sahnede sorunsuz bir ana dönüştürdü. Aralık 1996'da turne sona erdiğinde 120 şehri ziyaret etmişti.
Her gösteride hayranlarının daha önce hiç duymadığı bazı şarkılar da dahil olmak üzere yaklaşık 18 şarkı seslendiriyordu. Artık sadece bir şarkıcı değil, güçlü bir performans sanatçısıydı. 28 Şubat 1996'da en iyi country albümü dalında ilk Grammy ödülünü kazandı. 30 yaşındaydı. Bu sevinç dolu bir an olmalıydı ancak bunun yerine çok fazla nefretle karşılandı. Country radyoları şarkılarını yayından kaldırmaya başladı. Hatta bir Nashville radyosu müziğini sakız gibi bir ihanet olarak nitelendiren bir not yayınladı. Ölüm tehditleri bile aldı. Bazı insanlar için müziği fazla poptu ama özür dilemedi. Mart 1996'da Rolling Stone'a verdiği bir röportajda tarzının country müziğini geride bırakmakla ilgili olmadığını, onu ileriye taşımakla ilgili olduğunu söyledi ve haklıydı. Şarkıları pop radyolarında çalmaya devam etti, başarısı artmaya devam etti. İnsanlar onun bu türe ait olmadığını söylese de bir Grammy'den 5 Grammy'ye ulaştı. İmajı, sesi ve mesajı onu müzik dünyasında en çok konuşulan isimlerden biri haline getirdi. 1993 yılında tüm bunlardan önce Shania, yapımcısı Robert Mutt Lange ile Ontario, Huntsville'de küçük bir törenle sessizce evlenmişti. Shania 28, Lange 45 yaşındaydı. Birbirlerini sadece 6 aydır tanıyorlardı. Birlikte yazdıkları şarkılar, örneğin From This Moment On, aralarındaki yoğun bağdan ilham almıştı. Ancak kapalı kapılar ardında işler mükemmel değildi. 2011 yılında yazdığı kitabında, albüm kayıtları sırasında yüksek sesli tartışmalar yaşadıklarını itiraf etti. Sağlık sorunları da giderek artıyordu. 1993'te yakalandığı Lyme hastalığı henüz teşhis edilmemişti ancak aralarında gerginliğe neden olmaya başlamıştı bile. Daha sonra 2018'deki bir röportajında bunun ilişkilerini daha da mesafeli hissettirdiğini söyledi. Yine de birlikte kaldılar ve müzik yapmaya devam ettiler. 4 Kasım 1997'de Shania, Come On Over albümünü çıkardı ve müzik dünyasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Tüm zamanların en çok satan kadın sanatçı albümü oldu. 2015 yılına kadar dünya çapında 40 milyondan fazla kopya sattı. Sadece bir yıl içinde 1999'da 15,2 milyon kopya sattı. Şarkılar akılda kalıcı ve duygusaldı. You're Still the One ve From This Moment On marş haline geldi. Daha sonra bu romantik şarkıların bazılarını evliliğinde bir şeylerin yolunda gitmediğini sessizce hissederken yazdığını açıkladı. Yıllar sonra 2008'de Mutt'un bir ilişkisi olduğunda her şey anlam kazandı. Kalp kırıklığı zaten müziğin içindeydi. Kanada'da albüm ilk haftasında 51 binden fazla kopya satarak bir numaraya yükseldi. Albüm 2 milyon adet satışla çift elmas sertifikası aldı. Shania 1998 ve 1999 yıllarında Come On Over dünya turnesine çıktı.
29 Mayıs 1998'den 5 Aralık 1999'a kadar süren turne boyunca Kuzey Amerika, Avrupa, Avustralya ve İngiltere'de 165 konser verdi. Turne 80 milyon dolardan fazla gelir elde etti ve 2 milyon hayranı bir araya getirdi. Ocak 1999'da Miami'de Elton John da sahneye çıktı. O andan itibaren Backstreet Boys da onunla birlikte sahne aldı. Canlı şarkı söyleyemeyeceğini söyleyen herkes yanıldıklarını kanıtladı. Performansları elektrik yüklüydü. 1998 ve 1999'da Pollstar ona yılın Country Turnesi ödülünü verdi. CBS 1999'da konserlerinin iki özel yayınını yaptı. Bunlardan biri Şükran Günü'ndeydi ve milyonlarca kişi izledi. Ardından 24 Şubat 1999'da Los Angeles'ta 41 Grammy ödülleri geldi. Shania 4 ödül kazandı. You're Still the One şarkısıyla en iyi country şarkısı ve en iyi kadın country vokal performansı ödüllerini aldı. Bu Lauryn Hill'in 10 adaylıkla tarih yazdığı aynı geceydi. Ama Shania yine de öne çıktı. Pop ve country karışımı müziği artık listelerin zirvesindeydi. Sadece bir yıl önce 1998'de Country Müzik Akademisi tarafından yılın sanatçısı seçilmişti. 1999'da hem The Woman in Me hem de Come On Over albümleriyle nadir görülen çift elmas ödülüne layık görüldü. O zamana kadar Come On Over albümü 47 milyondan fazla satmıştı. 12 Ağustos 2001'de Shania, İsviçre'de oğlu Asia D'Angelo Lang'ı dünyaya getirdi. Oğlunu dünyasının merkezi olarak nitelendirdi. Bir sonraki albümü Up için şarkılar kaydederken bile anneliği öğreniyordu. Annelik sevgisi bazı şarkılarını yumuşattı. 2002'de EA'nın onu ayakları yere basan biri olarak tuttuğunu söyledi. Şöhretin onun büyümesini etkilemesini istemiyordu. Doğum günü pastaları yaptı, köpekleri besledi ve etrafındaki tüm zenginliğe rağmen her şeyi basit tuttu. 19 Kasım 2002'de 3 versiyonu bulunan Up adlı albümünü çıkardı. Birinde country, birinde pop, diğerinde ise Bollywood esintili uluslararası bir tarz vardı. Cesur bir fikirdi ama işe yaradı. Albüm 20 milyondan fazla sattı. Kanada'da hızla elmas plak statüsüne ulaştı. I'm Going to Get You Good şarkısı 15 ülkede bir numaraya yükseldi. Ancak tüm bu başarının ardında Shania ciddi bir sorunla mücadele ediyordu. 2003 yılında yakalandığı Lyme hastalığı ses tellerine zarar vermişti. Sesi yavaş yavaş kayboluyordu. Albüm 150 milyon dolar kazandırsa da Shania bunun büyük bir bedelini ödedi. Kayıt seansları çok yorucu geçiyor ve Matt ile evliliği giderek daha da geriliyordu. Sapıklar hayatına girmeye başlayınca işler daha da kötüleşti. 12 Temmuz 2002'de bir adam İsviçre'deki evine girdi, kişisel eşyalarını çaldı ve ürkütücü notlar bıraktı. Başka bir sapık onu 1000'den fazla e-postayla taciz etti ve hatta 2004'te büyükannesinin cenazesine bile katıldı. O kadar paranoyaklaştı ki yastığının altında dolu bir silahla uyudu ve yıllık yarım milyon dolara mal olan korumalar tuttu. Bu korkular hayatındaki önceki istismarlardan kaynaklanıyordu. 2003 yılında taciz karşıtı yardım kuruluşlarına 100 bin dolar bağışladı. Tüm bunlar yaşanırken bile 115 gösteriyi kusursuz bir şekilde gerçekleştirdi. Up Tour turnesi 25 Eylül 2003'te Hamilton, Ontario'da başladı ve Mart 2004'e kadar sürdü. 100 milyon dolar kazandı ve gösterilerin biletleri dakikalar içinde tükendi. Madison Square Garden'da 20 bin bilet anında satıldı. Havai fişekler, 20 farklı kıyafet değişikliği ve hatta akrobatik gösteriler vardı. Ancak sesi giderek zayıflıyordu. 15 Kasım 2003'te Chicago'daki bir gösteri sırasında sesi çatladı. Turu tamamlayabilmek için kortizon iğneleri yaptırdı. 4 Mart 2004'te Münih'te sahne kazasında ayak bileğini incitti. Bazı gösterilerini iptal etmek zorunda kaldı. Ancak yine de tur parasından çocuk hastanelerine 1 milyon dolar bağışladı. 4 Nisan 2004'te Shania, Edmonton'da Juno ödüllerine ev sahipliği yaptı. Şiddet dolu çocukluğu ve travma sonrası stres bozukluğu hakkında açıkça konuştu. 2 milyondan fazla kişi izledi. Konuşması müzik eğitimi için para toplanmasına yardımcı oldu ve aynı zamanda sektörde kadınların nasıl görüldüğünü değiştirdi. Güç sembolleriyle kaplı 50 bin dolarlık bir elbise giydi. Sahne arkasında ise evliliği dağılıyordu. 2002'de Up'ın yaratıcı kontrolünü elinde tutmak için çok mücadele etmiş ve istifa etmekle tehdit etmişti. Çatlaklar görünmeye başlamıştı. Eylül 2004'te Billy Currington'la birlikte Party for Two şarkısını kaydetti. Neşeli ve eğlenceli olan şarkı, country müzik listelerinde ikinci sıraya yükseldi. Ancak özellikle dindar eyaletlerde şarkı sözleri tepkilere yol açtı. Bazı radyo istasyonları şarkıyı çalmayı reddetti. Yine de 1 milyondan fazla sattı ve Grammy adaylığı kazandı. Shania, sesi çok hasar gördüğü için stüdyoda bazı şarkı sözlerini fısıldadı. Ancak kimse bunu fark edemedi. Video Londra'da 500 figüranla çekildi ve hatta Elton John da yer aldı. Bu şarkı Billy Currington'ın kariyerini yükseltti ve Florida Georgia Line gibi yeni grupları etkiledi. 2005 yılına kadar 5 milyon dolar kazandırdı. Shania Twain, Mayıs 2008'de tüm dünyası yıkıldığında 42 yaşındaydı. Müzik yapımcısı kocası Robert Mutt Lange'la 15 yıl evli kaldıktan sonra kocasının gizlice bir ilişki yaşadığını öğrendi. Bu kadın sıradan biri değildi. En yakın arkadaşı ve kişisel asistanı Marie Anne Thibault'du. İhanet bir söylentiden kaynaklanmadı. İlişkiyi keşfeden ve Shaniah'a her şeyi anlatan kişi Marie Anne'in kendi kocası Frederick Thibault'du. Aynı ay içinde o ve Lang ayrıldı. Boşanmaları 9 Haziran 2010'da kesinleşti. Daha da kötüsü Lang Marie Anne ile birlikte kaldı. Ancak garip bir tesadüfle aynı ihanetle yıkılan Shaniah ve Frederick birbirlerine aşık oldular. 1 Ocak 2011'de evlendiler. Acı onu neredeyse mahvetti. 1987'de henüz 22 yaşındayken bir trafik kazasında kaybettiği anne babasını yeniden kaybetmiş gibi hissettiğini söyledi. Bu sadece kalp kırıklığı değildi. Tam bir duygusal çöküştü. Derin bir depresyona girdi. İsviçre'de intihar girişiminde bulunduğunda 43 yaşındaydı. Balkonda atlamaya hazır bir şekilde duruyordu. Ancak 7 yaşındaki oğlu Asya'yı düşündü ve bu düşünce onu durdurdu. Daha sonra bu acının anne ve babasını kaybetmenin acısıyla aynı derecede kötü olduğunu söyledi. 2008'den 2010'a kadar kendini İsviçre'ye kapattı. Bu süre zarfında 2003 yılında ata binerken bir kene tarafından kaptığı Lyme hastalığından da muzdarip olduğunu bilmiyordu. Hastalık ses tellerine zarar verdi ve baş dönmesiyle bayılmalara neden oldu. Bütün bunlar birden başına gelince çocukluktaki istismar anıları da zihninde canlandı. Gömülü olan her şeyle başa çıkmaya çalışarak terapiye başladı ve bir şekilde Lang'ı affetti. Unutmadı ama affetti. Onun hatasının kendisiyle değil, Lang'le yaşamak zorunda olduğunu söyledi. 2005 ile 2010 yılları arasında, hatta ilişki başlamadan önce bile Shaniah 2002'de çıkardığı Up albümünden sonra müzikten uzaklaşmıştı. O yılları 12 Ağustos 2001'de doğan EA'yı büyütmeye odaklanarak geçirdi. Ancak 2008'de aldatma olayı yaşandıktan sonra her şey daha da ağırlaştı. Gözlerden uzaklaşmak umuduyla İsviçre'ye taşındı. Sağlığı da yavaş yavaş bozuluyordu. 2003'ten beri Lyme hastalığı vardı ve belirtiler korkunçtu. Her 30 saniyede bir milisaniyelerce bayılıyordu, sesi kesiliyordu. Bir daha asla şarkı söyleyemeyeceğine inanmaya başladı. Bu acı dolu dönemde o ve Frederick yavaş yavaş birbirlerinde teselli buldular. Bu garip bağ 2011 yeni yıl gününde Porto Rico'da evlenmelerine yol açtı. Aynı yıl Why Not With Shania Twain adlı bir televizyon dizisinde yer aldı ve iyileşme yolculuğunu dünyaya gösterdi. Mayıs 2011'de Shania, 45 yaşında otobiyografisi From This Moment On'u yayınladı. Kitap ilk hafta 100 binden fazla sattı ve New York Times'ın en çok satanlar listesine girdi. Kitabında hiçbir şeyi saklamadı. Yoksulluk içinde büyümesini, 10 yaşından itibaren üvey babası tarafından cinsel istismara uğramasını ve 1987'de anne babasını kaybetmesini anlattı. Ayrıca 2008'deki ihanetin acısını da anlattı. Bunun sadece bir ayrılık olmadığını, şiddet gibi hissettirdiğini söyledi. Kardeşlerinin kıyafetlerini nehirde yıkadığını, ailesini doyurmak için gençken barlarda sahne aldığını hatırladı. Kitabın büyük bir bölümünü iyileşme yıllarında terapi olarak kullanarak yazmıştı. Eleştirmenler dürüstlüğünü övdü. Bazıları bir talibinin malikanesinden kaçmak zorunda kaldığı zaman gibi kitaba dahil ettiği komik hikayelere bile dikkat çekti.
Kitap insanların onun farklı bir yönünü görmelerine yardımcı oldu. Onlara 100 milyon plak satışıyla en çok satan kadın country sanatçısı olmadan önce acılarla dolu bir hayat yaşamak zorunda kaldığını hatırlattı. Ardından Haziran 2011'de çok büyük bir şey duyurdu. Geri dönüyordu. Aralık 2012 için Shania Still the One adlı bir Las Vegas konser serisi planlanmıştı. Ancak sesi hazır değildi. 2003'te geçirdiği Lyme hastalığı, sinir hasarına ve disfoni adı verilen bir duruma yol açmıştı. Eskisi gibi şarkı söyleyemiyordu. Hatta yüksek sesle konuşamıyordu bile. Sonunda 2018'de açık boğaz ameliyatı geçirdi. O zamana kadar zaten 15 yıldır güçlü bir sesi olmadan yaşıyordu. Sesini kaybettiği için sanki ölmüş gibi yas tuttuğunu söyledi. Gösteri serisi nihayet 2012'den 2014'e kadar sürdü ve 105 gösteriyle 43 milyon dolar gelir elde etti. Büyük albüm geri dönüşü 2017'de Now ile geldi. Bu 15 yıl sonraki ilk stüdyo albümüydü. 52 yaşındaydı. Hala yeteneğinin olduğunu kanıtladı. Ancak 2003'teki kene ısırığı onu asla rahat bırakmadı. Lyme hastalığı onu sahnede baş dönmesine, dengesini kaybetmesine ve her 30 saniyede bir bayılmasına neden oluyordu. 38 yaşında şöhretinin zirvesindeyken şarkıcılık günlerinin sona erdiğinden korkmuştu. Doktorlar ses sinirlerinin hasar gördüğünü anlamadan önce yıllarca testlerden geçti. O zamana kadar neredeyse çok geç olmuştu. Hala milyonlarca plak satıyordu. Ancak perde arkasında yavaş yavaş dağılıyordu. Teşhis, hasarı tamamen tersine çevirmek için çok geç kalmıştı. Yeni bir ses bulması gerekiyordu. Sonra ameliyat geldi. 1 Ağustos 2018'de son derece nadir bir ameliyat geçirdi. Ameliyat sırasında tamamen uyanıktı ve şarkı söylüyordu. Cerrahlar ses tellerinin tekrar hareket etmesine yardımcı olmak için boğazına Gore-Tex destekleri yerleştirdiler. Bunun çok korkutucu olduğunu söyledi. Ameliyattan sonra ses çıkarmaktan bile korkuyordu ama işe yaradı. Şimdi gurur duyduğu belirgin bir yara izi var. Sessiz kalmaktansa o yara izini tercih ettiğini söyledi. 2019'da tekrar sahne almaya başladı ancak sesi daha kalındı. Her şeyi yeniden öğrenmek zorunda kaldı. Kas hafızası, ses kontrolü, denge. 2018'den 2020'ye kadar 2 yıl boyunca yoğun ses terapisi gördü. Yüksek sesle şarkı söyleyemiyordu, notaları tutamıyordu ama yavaş yavaş her şey normale döndü. Sonra pandemi geldi. 2020'de Shania 55 yaşındayken Covid-19'a yakalandı ve neredeyse ölüyordu. Zatürreye yakalandı. Akciğerleri her gün sıvı doluyordu. Astımı nedeniyle durum daha da kötüydü. Antikor seviyesi neredeyse sıfıra düştü. Kalbi durdu. Acil tedavi için özel bir ekip onu helikopterle hastaneye götürmek zorunda kaldı. 12 gün boyunca plazma tedavisi gördü, zar zor hayatta kaldı. Doktorlar ona solunum cihazına ne kadar yakın olduğunu söylemediler. Hayatta kaldıktan sonra kendisine temiz havanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatan bir papazla yaptığı bir konuşmayı anımsadı. Bu anı tekrar müzik yazmasına yardımcı oldu. Aynı yıl tam anlamıyla geri dönüş için hazırlıklara başladı.
Bu geri dönüş 2017'deki yeni albümüyle başladı. Stüdyoya geri dönmesi 15 yıl sürmüştü. 52 yaşındaydı. Albüm, Billboard 200 listesinde bir numaraya yükseldi ve ilk haftasında 137 bin adet sattı. Şarkılar, özellikle 2008'deki boşanmasının ardından yaşanan kalp kırıklığından sonraki hayatı anlatıyordu. Ses telleri hala iyileşme sürecindeydi ve acısı hala tazeydi ama tüm enerjisini o albüme aktardı. Leopar desenli kıyafetle yer aldığı kapak, geçmişine bir gönderme olduğu kadar yeni bir başlangıcı da simgeliyordu. 2018'de o albümün turnesi sırasında korkunç panik ataklar geçirdi. 53 yaşındaydı ve hala yeni sesine alışmaya çalışıyordu. Her gün sınava giriyormuş gibi hissettiğini söyledi. Sinirleri çok bunaltıcıydı. Yemeğini, programını, her şeyini kontrol etmek zorundaydı. Hayranlarının şarkı söylemesi bile onu şaşırtıp şarkı sözlerini unutturabiliyordu. 7 Aralık 2018'de yayınlanan Live with Kelly and Ryan programında bunu itiraf etti. Başa çıkmak için hipnoz bile kullandı. Yine de o yıl Mayıs'tan Aralık'a kadar 49 gösteri yaptı ve 20 milyon dolardan fazla kazandı. Nashville gösterisi sırasında duygusal bir anında boşanmasından bahsederken gözyaşlarına boğuldu ancak devam etti. Ardından 2023'te Shania şimdiye kadarki en cesur albümünü çıkardı. Queen of Me 3 Şubat'ta piyasaya sürüldü. O zaman 57 yaşındaydı. Bu seferki şarkılar yaşlanma, menopoz ve öz sevgi konularını ele alıyordu. Albümde Waking Up, Dreaming ve Giddy Up gibi 12 şarkı yer alıyordu. ABD'de ilk haftasında 38 bin adet sattı. İngiltere'de ise bir numaradan giriş yaptı. Hatta single kapağı için üstsüz poz verdi ve bunun yıllarca süren beden utancından sonra kendini özgür hissetmesini sağladığını söyledi. Bu utanç çocukluğunda üvey babası tarafından istismara uğraması ve yoksulluk içinde büyümesiyle başlamıştı. Yıllarca bedenini saklamanın onu görünmez hissettirdiğini söyledi. Şimdi ise görülmek istiyordu. Ardından gelen turne çok büyüktü. 28 Nisan 2023'ten 14 Kasım 2024'e kadar Kuzey Amerika ve Avrupa'da 75 konser verdi. Turne sırasında 57 ile 59 yaşları arasındaydı. Yine de enerjisi hiç azalmadı. Hatta turne başlamadan önce Nisan 2022'de Harry Styles'la birlikte Coachella'da sahne alarak herkesi şaşırttı. Vancouver ve Toronto gibi yerlerde biletler tükendi, iki gece üst üste sahne aldı ve milyonlarca dolar kazandı. Tüm turne 114 milyon dolardan fazla gelir elde etti ve kendisinden yarı yaşındaki sanatçılardan bile daha iyi performans sergileyebileceğini kanıtladı. Sahne korkusu hala devam etse de havada akrobatik hareketler, kostüm değişiklikleri ve saf neşe dolu anlar ekledi. 2025'te verdiği yeni röportajlarda 2023'te albüm kapağı için neden çıplak poz verdiğini açıkladı. 59 yaşındaydı ve artık vücudundan korkmuyordu. Bunun geçmişindeki travmayı yenme yolu olduğunu söyledi.
Artık saklanmıyordu. Diğer kadınlara 50 yaşından sonra bile istismardan, hastalıktan, kalp kırıklığından ve neredeyse ölümden sonra bile hala dimdik durabileceklerini göstermek istiyordu. Ailesinin geçimini sağlamak için 8 yaşında barlarda sahne aldığından bahsetti. Ve şimdi tüm bu yaşadıklarından sonra o bir güç sembolü haline geldi ve insanlara hayatta kalmanın güzel bir şeye dönüşebileceğini gösterdi.